Merhaba, bu videoda artık SolidWorks proje kısmına geçiyoruz. SolidWorks dosyalarımızı projeye nasıl bağlarız bunu göreceğiz. Tabii ki bu bölüm çok detaylı olacağı için birden çok video altında gösterilecektir. Manuel işlemde bir proje eklemek istediğimde şu şekilde menüleri inceleyebiliriz. Öncelikle bir proje kodu seçeriz. Sonra bir dosya kodu seçeriz. Yani burada aslında bir CAD dosyası seçiyoruz. İşte A parçası. Biz bu A parçasında ne yapacağız? Ölçü mü değiştireceğiz? Konfigürasyonunu mu değiştireceğiz? Özel özellik veya konfigürasyon özel özellik mi atayacağız? Unsur durumu, yani bir şeyi aktif pasif mi yapacağız veya malzeme mi atayacağız gibi çeşitli seçeneklerimiz var. Bunların her birini ayrı bir video altında göstermek istiyorum. Alt işlem tipinde ise buradaki yapmış olduğunuz seçime bağlı diğer seçimleri görebilirsiniz. Yani burada siz gelip bir unsuru yapmak istediğinizde, yani siz bu unsuru çizim için mi, işte bir unsur için mi, bir komponent için mi, montaj ilişkisi için mi yapabildiğinizi gösteriyor. Veya keza özel özellik dediğimde de metinsel bir özel özellik mi yüklemek istiyorsun, tarih, evet hayır gibi. Burada parametre değerlerimizi yazıyoruz ve burada da göndereceğimiz parametrenin tipini seçebiliyoruz. Yani metin deyip buradan da metin deyip özel özelliği bir metin yani yazıyla yazılan bir veriymiş gibi gönderebilirsiniz. Veya işte numerik seçip sayısal bir veri gönderebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Eğer ki bir metinsel bir ifade gönderecekseniz burada tek tırnaklar içerisine alıyorsunuz. Mesela Eren ifadesini göndermek için bu şekilde yapıyorum. Çünkü parametre değeri ve kural kısmında formül hesabı yapılıyor sistemde. Burada eğer ki özel bir metinsel ifade gönderecekseniz bu şekilde tek tırnak içerisine almanız gerekir. Mesela n yazdığımda bunu kabul edecek. Niye? Bunu CAD parametrede tanımlamıştık. Bunu tanımladığı için kendisinin değerini de biliyor ve buna göre de bu değeri aktarabilir. Ama özel bir metin girdiğinizde tek tırnaklar arasına almanız gerekir. Kural kısmında ise ya true veya false yazmanız gerekiyor. Veya bir denklem yazarsınız. Bunun sonucunda veya bir formül yazarsınız. Bunun sonucunda true veya false elde etmelisiniz. Yani ne demek istiyorum? Mesela şunu yazabilirsiniz. Bu ne demek? Eğer n, yani n ifademiz, yani biz sipariş açarken bir n giriyoruz. O 400'den büyükse true demek veya false demek. Burası true olduğunda bu işlem gerçekten SolidWorks'te yapılıyor. Eğer ki false olursa yapılmıyor. Yani siz direkt gelip buraya false dediğinizde herhangi bir işlem yapılmayacak. Ama gelip mesela şöyle bir ifade yazdığınızda bile, yani illa uzunla if yazmanıza gerek yok. Birden çok veriyi beraber hesaplayacağınızı yazsanız daha mantıklı olur. Mesela böyle bir ifadede n 400'den yüksekse bunu gidiyor SolidWorks'te atıyorum 500 ise gidip işliyor. Ama n 300 ise burası false'a düştüğü için bu işlemi yapmıyor. Yani böylelikle hangi işlemi yapıp yapamayacağınızı bir kurala bağlayabiliyorsunuz. SolidWorks projeyle çalışmak bu şekildeydi. Bir sonraki videoda işlem tiplerini sırasıyla başlayalım. Görüşmek üzere.